Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Günaydın. Nasılsınız bakalım? Bugünkü renk temalı günümüze hazır mısınız? Evet, hazırız. Evet. Hadi o zaman gösteri salonuna geçelim. Çocuklar, benim biraz müdürün yanında işim var. Siz gösteri alanına geçin. Ben hemen geleceğim. Orada görüşürüz. Tamam öğretmenim. Biz de hazırlanıp gideceğiz. Ay benim çiçek kızlarım. Harika görünüyorsunuz. Birlikte bir de fotoğraf çıkalım. Tamam öğretmenim. Gülümseyin kızlar. Biraz da gösterimize çalışalım. Hadi in toplanın. Benim çiçek kızlarım, harikasınız. Ve son saniyede bitirdiğimize göre hazırız çocuklar. Biraz bir şeyler içelim. Ne dersiniz? Olur öğretmenim. Evet, istiyoruz. Hadi o zaman bahçeye. Kızlar, ben de geldim. Bugünkü gösteriniz çok güzeldi kızlar. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Bir harikaydınız. Bir şey değil öğretmenim. Teşekkür ederiz öğretmenim. Teşekkürler. Gösteriye az kaldı. Her gün çalışmalarımıza devam edelim. Çok güzel bir yıl sonu partisi olacak kızlar. Yarın görüşürüz kızlar. Hoşça kalın. Görüşürüz öğretmenim. Arkadaşlar, çok güzel bir ekip olduk. Gösterimiz bir harika. Yarın görüşürüz kızlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.